Kolay gelsin.
Sağ ol. Limon mu?
Evet. Çevireceksen gidiyorum.
Hayırlı görevler amirim.
Telefon da çalıyor ama.
Sağ ol kardeşim, nasılsın?
Yardım sen nasılsın?
Ehliyet var abi, çıkaracağım şimdi bir saniye.
Selamünaleyküm abi, nasılsın abi?
Ne oldu o kazada? Bir şey çıktı mı?
Kazada karşı taraf yüzde yüz kusurlu zaten.
Evet, gördüm ben.
Ama şey, sol omzum çok fena ağrıyor.
Var mı bir hasar?
Ya ağrı var işte, arada sırada ağrı tutuyor. Çok özür dilerim ya. Bu telefon niye susmadı ya? Geçen çevirmeye kendim girdim. Dedim durayım.
Genelde genelde eksi olmayan motorcular çevirmeye kendi giriyor zaten.
Şey, alkol metre üflettim. <laughs>
Evet, bu ara alkol denetimimiz var.
Direkt onu üfletti yani, şaşırdım.
İlk defa mı üflediniz?
Evet.
Tecrübe oldu. Alsaydınız pipeti, genelde ilk üfleyenlere ben pipetini veririm. Bir daha durdurduklarında benim pipetim var diye söylüyorum.
<laughs> Hiç aklıma gelmedi, bilmiyorum yani.
Hayırlı yolculuklar.
Güzel, hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Boş elim pipet alacak.